Başka bir arzunuz var mı?
Hayır, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Alo.
Canım, nasılsın? Necla? Alo, Necla. İyi misin?
Çok kötüyüm Oğuz. Ben çok kötüyüm.
Ne oldu, neredesin sen?
Evdeyim. Leyla burada. Görünce çok fena oldum. Yüzüne bakamıyorum.
Topla kendini. Kimse bir şey anlamasın. Lütfen Necla, güçlü ol.
Bilmiyorum Oğuz. Ne yapacağım ben? Soru falan soracak şimdi. Ne diyeceğim? Nasıl konuşacağım? Gece de bizde kalacakmış yine. Nasıl yatacağım ben onunla aynı odada?
Sizde kalacak, eve gitmeyecek yani.
Buradayım dedi.
İyi, ben de evden alacaklarımı alırım. Canım, bak ne durumda olduğunu anlıyorum. Ama ne olur dayan. Birkaç gün. Sonra her şey bitecek, tamam mı? Birkaç gün idare et lütfen.
Tamam.
Ağlamak da yok.
Tamam, yok.
Hadi öpüyorum seni. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Necla, seni seviyorum.
Necla! Necla!
Şşt, Leyla yavaş. Aa, baban sevmez böyle ciyak ciyak bağırmaları. Sen iyice unuttun bizim evin adetlerini kızım.
Çıkıp çağırayım bari.
Ay bırak şimdi gelir. Oh. Ne oldu oğlum? Oldu mu alet?
Oldu. Bağlantıyı yanlış yapmışlar. Düzelttim.
Aferin sana. Bak Fikret kaç saat uğraştı yapamadı.
Ee, kanaviçe işlemeye benzemez bu işler. Ya bozulma hemen, şaka yaptım.
Çek elini.
Vallahi şakaydı.
Aman oğlum uğraşma. Hayırdır inşallah.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Cem. Girsene içeri.
Cem mi geldi?
E niye şaşırdınız, gelemez mi?
Ee,
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldin oğlum.
Zamansız geldim. Rahatsız etmiyorum inşallah.
O ne biçim söz oğlum? Aşk olsun. Buyur gel çocuğum otur. Gel yavrum.
Necla nişanlı hoş geldin demek yok mu?
Hoş geldin.
Bak kaynanan seviyormuş gördün mü? Tam yemek zamanında geldin. <laughs> Fikret, Cem'e de tabak kızım. Hah getirdin mi? Bak baldızın da seviyormuş. <laughs> Ee, annenler nasıl yavrum?
İyiler. Selamları var.
Sağ olsunlar. Telefon edecektim bugün annene hal hatır sorayım diye. İşe daldım unuttum. Aa, telefon dedim de bak Necla'nın da telefonu bozulmuş bugün. Konuşamamışlar Cem'le. Ee, ay eve bir gelişi var anne Cem aradı mı diye. Ay vallahi.
Ee?
<laughs> Ee, o işte. Hadi sofraya hadi. Ay Fikret hadi yemekleri koy kızım. Hadi evladım buyur.
Size afiyet olsun.
Aa, olur mu biri yer biri bakar kıyamet ondan kopar. Hadi yavrum hadi çocuk. <coughs> Boğazıma biber kaçtı da.
Abla kola koyar mısın?
Olmaz. Çok içtin, dokunur sonra.
Lütfen.
Birazcık koy ablası. Niye yemiyorsun Cem?
Aslında toktum. Akşamüstü biraz atıştırmıştım.
Aa, ye bak ama çok güzel.
Zorlama Hayriye. Kız kardeşinden haber var mı Cem?
Evet, konuşuyoruz arada.
Nasılmış, iyi miymiş?
İyi, iyi.
Canım bir şey mi sıkıldı?
Yo.
Ablamla küstünüz mü yoksa?
Yo.
Öyleyse niye konuşmuyorsunuz?
Onlar gözleriyle konuşuyorlar Ayşe'cim.
Sen de Oğuz eniştemle gözlerinde konuşuyor musun öyle?
Sen yemeğini ye bakayım.
Gözleri nasıl konuşuyor merak ettim.
Ayşe! Bak böyle. Hmm.
Sinemaya gidelim mi? Ne olur.
Tamam.
Yanlış duymadım değil mi? Tamam dedim.
Evet, hazırlan çıkalım.
Ben hazır sayılırım. Sen üstüne bir şey giy hadi.
Sen otur yerine Necla'cığım, ben düzeltirim. Hadi.
Aa, sen yine mi kola içiyorsun cimcime? Ha?
Gel babacığım, gel otur böyle.
Otur kızım, ben böyle otururum.
İsterseniz masaya geçin. Cem'le satranç oynarsınız yine ha?
Ne dersin Cem?
İzin verirseniz biz biraz bahçeye çıkalım.
Tabii tabii.
Çıkalım mı?
Olur.
Aa, nereye?
Babacığım, biz sinemaya gidiyoruz.
Yok yok, gitmiyoruz. Vazgeçtim ben. Fikret'e bakayım. Yazık, bütün iş ona kaldı.
Ben de çay koyayım.